Gençlerimizin çoğunluğu elinde telefon, önüne çukur gelse görmeyip tak çukura düşüyor. Sosyal medyaya bir bağlılık var Türkiye'de maalesef. Sosyal medyayı yerinde kullanırsak sosyal medya güzel bir şey. Haberleşme konusunda olsun sosyal medya güzel de TikTok'un bir an önce Türkiye'den kalkması lazım. Gençlerin ahlakı bozuldu. Evinde giyemeyecek kıyafetler giyip TikTok'a atıyorlar. Yani sosyal medyanın Türkiye'ye bir faydası yok. Biz Avrupa'yı tek sosyal medyada geçtik. Artı on sekiz sitelerine de yani bir engelleme gelmesi lazım. Yani toplumun ahlakı bozuldu. Ahlakla bir şey kalmadı.
Ya sosyal medyayı bizim yaşlarımızda kullanıp da önemli şeyleri kullanıyorum diyen insan yalan söylüyordur bence. Evet, hepsi çoğu yanlış şeylere örnek alıyor. E, iddiaymış, bahismiş, başka türlü şeylermiş. Bu tür şeylere yöneliyorlar. Düzgün bir amaç için kullanıyorum diyen bence o kadar da dürüst bir insan değil. Sosyal medyada tabii ki de iyi şeylere de ayırabilirsin zamanını.
Tabii.
Araştırarak bilim, tarih, ülkenin ekonomisini, dünyayı, yani bu tür şeyleri araştırarak güzel seçenekler de var yani.
Bravo. Dünya dünyayı gezebilirsin.
Ama bizim insanlarımız, bizim yaştaki insanlar daha çok kötüye etkiliyor.
on sekiz yaş altının sosyal medya kullanmasını tavsiye etmiyorum.
Öneririm.
Sosyal medya biz kullanıyoruz. Dükkanımızda, şeyimizde. Herkes çevremizin hepsi de kullanıyor. TikTok'u tavsiye etmiyorum ama kapatılmasını istiyorum. Çünkü çok şey var, müstehcen şeyler var. Onlara tavsiye etmiyorum. Gençler, çocuklar falan evet, için tehlikeli bence. Hiç tavsiye etmiyorum yani. Yani artısı var ama eksisi daha çok bana göre.
Sosyal medyayı kullanmıyorum. Kullanmak da istemiyorum. Rezillik. Sosyal medya insanı alıp götürüyor. Yani insanlar artık kendini unuttu. Sosyal medya deyince insanlar her şeye giriyor. Kendi kendini rezil ediyor. Millet para kazanmak için her yola giriyor. Millet artık evinin içi odasına kadar, özel şeylerine kadar girmeye başladı. Sosyal medyadan kandırılma, dolandırılma her şeyler var yani. Hiç tercih etmiyorum. Hiçbir zaman da tercih etmeyeceğim yani.